Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün mantık dersiyle devam edeceğiz. Şimdi önceki ünitede kavramları görmüştük biliyorsunuz. Şimdi de kavramlar arası ilişkiler. Arkadaşlar buradan soru geliyor. Peki nasıl geliyor? Tanım şeklinde değil. Kümeler şeklinde veriyor Ö S Y M. İşte buradan hangi önerme çıkarılabilir ya da hangi önerme çıkarılamaz diye. Bununla ilgili videoyu izledikten sonra bol bol soru çözerseniz bu konuyu da ne yaparsınız siz? Oturtursunuz diye düşünüyorum. Şimdi ilk ilkemiz neymiş? Eşitlik. Ne diyor? İki kavram birbirinin tüm elemanlarını içine alıyorsa, tüm elemanların içine alıyorsa aralarında eşitlik ilkesi varmış. Şimdi bunları biz önermeye dönüştürelim. Şimdi iki kavram birbirinin tüm elemanlarıyla ne yapmış? İçine almış. Şimdi şöyle bir cümle kursam, tümel bir ifade kuracağım. Şöyle arkadaşlar, bütün canlılar, canlılar ölümlüdür dedim. Doğru bir ifade mi kullandım? Çünkü iki kavramda tüm elemanlarıyla bir küme de verilmiş. E, otomatikmen de ölümlü de bütün ölümler de canlı olmayacak mı? E tabii ki de olacak. Ne diyeceğiz o zaman? Bütün ölümlüler canlıdır diyeceğiz. Eşitlik ilkesi bu kadar. Tamamıyla ikisi birbirini ne yapıyor? Kapsıyor. Biraz karıştırdığınız konu tam girişimlilik. Neymiş tanımı? Kavramlardan biri tümel, bakın altını çizmişim. Tümel elemanlarıyla diğer kümenin içinde yer alıyorsa, tümel elemanlarıyla diğer kümenin içinde yer almış. Tümel elemanlarıyla içinde yer alırken ikincisi bir bölüm elemanıyla yer almış. Şimdi ben önermeyi çevirince daha iyi anlayacaksınız. Şimdi biri tümel diyorum. O zaman ben şöyle dersem yanlış mı demiş olurum? Bütün insanlar ölümlü dersem yanlış bir ifade kullanır mıyım? Hayır. Ne diyeceğiz o zaman? Bütün insanlar ölümlüdür diyeceğim. Burası tamamdır. Bütün insanlar ölümlüdür. Peki bütün ölümlülere insan diyebilir miyiz? Hayır. Çünkü bir kısmı insan. Atıyorum bazı bir, bir kısmı hayvan olabilir, bazı bir kısmı bitki olabilir. O zaman ne diyeceğiz bakın? Bazı ölümlüler insandır. Yani ben bütün ölümlüler insandır diyemem. Çünkü bazısı hayvan olabilir, bazısı bitki olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi tam girişimlilikle ilgili bol bol soru çözmenizi istiyorum. Eğer soru çözerseniz bu konu daha çok oturur diyebilirim. Şimdi diğer kavram arası ilişkiye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer iki kavramlar arası ilişkiyle devam ediyoruz. Üçüncüsü neymiş? Eksik girişimlilik. Neymiş tanımı? İki kavramın bir kısım elemanıyla ortaklık sağlaması.
İki kavramın bir kısım elemanıyla ortaklık sağlaması. Ortaklık sağlaması. İkisinin ortak kesişim alanı neresi? Burası. Peki biz burada tümel bir ifade kullanabilir miyiz? Hayır. Çünkü bir kısım ortaklıkları var. O zaman burada tikel ifade kullanacağız. Yani ne diyeceğiz? Bakın. Bazı işçiler öğrencidir. Doğru mu? O zaman bazı öğrenciler de şuraya bakarak işçi olmayacaklar mı? Evet. O zaman ne diyeceğiz? Bazı öğrenciler işçidir. Şimdi burada bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Bizim bir de kümemizin bu bölümleri var değil mi? Peki bu taraf işçi kümesinin şu tarafı öğrenciyle bir ortaklığı var mı şu bölgede? Yok değil mi? O zaman ne diyeceğiz bakın. Bazı bazı işçiler öğrenci öğrenci değildir. Neden? Çünkü bu, bu kısımda öğrencinin herhangi bir ortak bir yanı var mı? Yok. O zaman aynı şey de öğrenci kümesi için geçerli değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Bazı öğrenciler ne değildir? İşçi değildir. Anladık mı arkadaşlar? Yani sadece burayla yapmakla bitmiyor. Burası ortak ama şuralar iki kümenin de ortak yerleri değil. Şu e, değildir dediğim yerlere de önem verirseniz sevinirim. Şimdi geldik ayrıklığa. Neymiş? İki kümenin hiçbir ortak noktası olmayacak. Hiçbir. Hiçbir ortak noktası olmayacak diyorum. O zaman bu iki kümenin herhangi bir ortak noktası var mı? Yok. İkisi de ayrı ayrı kümeler değil mi? O zaman ne diyeceğiz bakın. Yine burada tümel bir ifade kullanacağız ama tümel olumsuz. Mesela bu da tikel olumsuz bir ifade. Tikel olumlu bu ikisi. Bu ikisi de ne olacak arkadaşlar? Tikel olumsuz. Peki iki kümenin hiçbir ortak yanı yoktur dedik. Burada da tümel olumsuz bir ifade kullanacağız. Onu da nasıl kullanacağız? Şöyle. Hiçbir taş kedi değildir. Hiçbir kedi taş değildir. Neden değildir kullanıyoruz? Çünkü hiçbir ortak noktaları yok arkadaşlar. Bugün kavramlar arası ilişkileri gördük arkadaşlar. Sonraki ünitemiz olacak içlem ve kaplama geçeceğiz. Kendinize şimdilik iyi bakın.